Köpeğiniz varsa yağmur çamur dinlemeden bu şekilde gelip onlara bakmanız lazım. Köpeklerimiz bizi algılayamadılar henüz. Kara kız buradan çıktı. Zalim orada. Çeto. Çeto. Yağmur yağıyor. Köpekler dışarı çıkmak istemiyor. Bunlar bize ihtiyacı olan canlılar. Yağmur çamur dinlemeden, telefon da ıslanıyor, kapatacağım. Evde yatıyorduk. Off günümüzde geldik. Bunlar çünkü bizden yemek bekliyorlar. Özellikle şehirde köpek beslemek çok zor. Nedeni bunlar bağımlı. Köyde olsalar bırakırsın gezerler. İyi kötü yemini verirsin. Gerisi önemli değil. Şimdi bunların bütün ihtiyaçlarını biz karşılıyoruz. Gezdirme, yeme, içme, temizleme, su. Şehirde, köyde olsa gider bir göletten su içer, ırmaktan su içer. Her gün sularını değiştirmek zorundasın, gezdirmek zorundasın. Yağmur demeden, çamur demeden gelip bakmak zorundasın. Şehirde köpek beslemenin ve genel olarak hayvan beslemenin zorlukları var. Bunu göze almak lazım. İşte geldiler, görüyorsunuz. Ee, dişiyi kapatmışlar sanırım. Diğer dişiyi, e, Saki'yi. O gelmedi. Yoksa o da gelir. Ee, tabii bu bir ekip işi. Tek başıma dört tane yetişkin ve on tane yavruya tek başıma bakamam. üç dört arkadaş bazen birbirimize destek oluyoruz. Bunları niye anlatıyorum? Ee, köpek edinmek kolay ama devam ettirmek, bakmak zor. Bunların hepsini önceden planlamasını, feasibility çalışmasını yapmak lazım. Planlama yapmak lazım. Yoksa bizden puppy alıp, yavru köpek alıp geri vermek isteyenler de var. Bunları iyi düşünüp tartıp değerlendirmek lazım. Canlarımızı beslemeye giriyorum şu an. Kara dişi bağlı duruyor. Öncelikle onu bırakıyorum. Kara dişimiz daha yeni olduğu için kaçma, dışarı çıkma ihtimali var. Ee, onu bırak bırakıyoruz. Burada ihtiyaçlarını karşılıyor. Alanımız büyük. Saki nerede? Saki'yi göremedik. Umarım bir sıkıntı yok. Saki, o Saki buradaymış. Tamam, yavrularını doyurmakla meşgul. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. O yavrular artık öldü. Vallahi yavrulara bir şey oldu diye bir anda şey yaptım da. Gel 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 yavrular. Şu şeylerin arkasında yatıyorlar sanırım. İki tanesi buradaydı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yavruları doyurmuşlar. Onlar fazla ilgi duymadılar bana. Sakimiz burada. Tamam, yavrular oradalar. Emin ellerdeler. Buraların böyle dağınık olduğuna bakmayın. Her gün te- temizliyoruz, düzenliyoruz. Bu hale getiriyorlar. İşte dediğim gibi zorlukları var bu işin. Çeto burada bekliyor. Şimdi ben Zalim Baba. Zalim Baba burada. Çeto'yla hiçbir zaman araları iyi değil bu yavrulardan sonra. Yavruların yemleri burada. Bunu sütle karıştırıp veriyorum. Ondan sonra yetişkinlere de kemik vereceğim. Görüyorsunuz. Yoğun bir şekilde yağmur yağıyor. Biz de önlemimizi aldık, yağmurluğumuzu giydik. Çeto, hi. Çeto dibimden ayrılmaz, dizimin dibinden. How are you? Who feed the dog? Who feed the dog? Who gave the food? You? Okay. Burada bir arkadaşımız var. İşte o vermiş yemeklerini. Bugün yavrular beslenmiş. Yeah, it's okay. Dediğim gibi bir ekip var burada. dört beş kişi bakıyor. Köpekler yiyorlar. Yavrular, papiler. beş, iki tanesi iki tanesi yok. Onlara bir bakmam lazım. üç tanesini sahiplendirdik zaten. Baba burada baba. Gel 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 gel. Burada kendilerine yer yapmışlar bunlar. Gel bakayım. Kartal bebe, kartal bebe, kartal, <laughs> kartal bebe. Kartal beni tanıyor. Bak, ayaklarıma tırmanmaya çalışıyor. Kartal beni tanıyor artık. Kulaklarından, yüz ifadelerinden belli. Yüz ifadesinden belli oluyor seni sevdiği, seni tanıdığı. Bunu tecrübeden biliyorsunuz. Diğer yavru aynı şeyi göstermiyor. Bak, diğer yavru aynı tepkiyi göstermiyor.
Kartal gel. Kartal gel. Bir de bir dişilerden bir tanesi şu dişi, e, beni seviyor özellikle. Dişi sahiplenmek isteseydim bunu sahiplenirdim. Diğerleri ilgi göstermiyor. Bir önceki videomda da söylemiştim. E, yavru seçimi yaparken misal ilk önce geldiniz, çağırdınız veya çağırmadınız, ses vermediniz. Kartalın bana olan tepkisini görüyorsunuz. Yavru size doğru hamle yapıyor. Tamamen tesadüf veya işte içgüdüsel o yavruyu tercih etmeniz lazım. Veya kim tam tersi olabilir. Ee, insan kişiliğine göre <laughs> Kartal'a bak. Şu yavruyu tercih eder. Durgun insan, durgun insan, böyle yalnızlığı seven insan. Ya bu köpek niye orada yalnız duruyor bak. Bütün köpekler hareketli. Şu papi, şu bebe orada yalnız. Kendi karakterine göre gider onu seçer. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa dişi erkek, iri, şu köpek misal arkadaşımızın köpeği, bunu seçti. Bir arkadaşımız. Bu köpek sahiplenilmiş bir köpek. O bunun iriliğine, büyüklüğüne tav oldu. Burnunun beyaz olmasına tav oldu. Geldi arkadaşımız da. İsmi, ismi önemli değil.
Çekme lan. Çekme çekme, orayı sil.
<laughs> Çekme diyor. Ee, o arkadaşımızın köpeği bu. O burnunun beyaz olmasına ve iri olmasına göre tercih etti. Ben neye göre tercih ettim? Ben kartal bebeği, kartal bebe burada. Net bir rengi var. Bir de bana sempati duyduğu için tercih ettim. Kendi beni tercih etti daha doğrusu. Sevdirdi kendini. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Herkes karakterine göre köpek tercih ede- ediyor. Yani ama doğru olan e, köpeğin sizi tercih etmesi. Bunu da bu şekilde belirteyim. Bu boz ayı arkadaşımın tercih ettiği köpek sürekli yiyor. Kartalın sevgiye ihtiyacı var. Görüyorsunuz daha ufacık beni biliyor, tanıyor. Yanımdan ayrılmıyor. Köpek sevgisi böyle bir şey. Buna, buna biraz ilgi gösterdim. Benim peşimden ayrılmıyor. Sularını değiştirdik. Karınlarını doyurduk. Papileri diğer arkadaş doyurmuştu. Yağmurlu diye ben çekemedim. Diğerlerinin hepsinin yemini ben verdim. Sakin'in yemini, Çeto'nun yemini. Kara kız orada yağmurdan dolayı çıkamıyor.
Hepsini yemini verdim. Kara kız da yemiş. Yem verme şeyini çekemedim. Bitirmiş. Çeto'nun dışarı çıkmak gibi umudu var ama çıkamaz. Yağmur, ıslandım, ellerim üşüdü. Bunlar niye söylüyorum? Bu benim zevk alarak yaptığım bir şey. Hepsi yemlerini yediler. Zalim baba burada. Zevk alarak yaptığım bir şey. Yakınmıyorum. Köpek beslemenin zorluklarını anlatmaya çalışıyorum. Köpek beslemek başlı başına bir orada bir hareketlilik oldu. En hüzünlüsü de bu. Sen gidiyorsun, bunlar da senin arkandan bakıyor. Bunları kafesin arkasında bırakıyorsun. Ne kadar yerimiz büyük olsa da bizim yerimiz en büyük yerlerden birisi. Sen gidiyorsun, bunlar sana kafesin arkasından bakıyorlar. Sen gidiyorsun, bunlar kafesin arkasından bakıyorlar bu şekilde. Hiç hoş olmuyor ama yapacak bir şey yok. Şehirde köpek beslemenin sıkıntıları. Zalo gel, gel oğlum gel. Çeto seni yarın gezdireceğim söz. Küsüyorlar. Küsüyorlar gezdirmediğim için. Kara kız. Haydi. Haydi bay bay. Şimdilik böyle, yapacak bir şey yok. Küstü Çeto, küstü. Resmen küstü. Resmen küstü Çeto. Çeto ne yapayım? Bugün soğuk. İşlerimiz var. Bizim de kendimize göre bir hayatımız var. Hep sizinle ilgilenemeyiz ki. Çeto hoşça kal. Bay bay. Hepsi gitmiş. Çeto baba hala beni bekliyor. Çeto baba. Çeto gözümsün sen Çeto. Canım kardeşim Çeto. Görüyor musunuz? Ben niye çıkarmadın diyor. Ama yarın çıkaracağım. Bugün hava şartları hiç elverişli değil. Yarın çıkaracağım seni. Çeto yarın çıkaracağım seni yarın, tamam mı? Anlıyor. Şimdi köpekle konuşuyoruz, anlamıyor diyorsunuz ya, anlıyor. Hadi yerine git hadi.